Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir dersimizle yine birlikteyiz. Yolun sonu görünüyor diyeceğiz. Eserimizi tanıyalım hemen. Si'lerimizi bemol 2 alacağız. 1 sekizliğimizi 140'ta icra ediyoruz. Eserimiz 9 sekizlik. 1 2 1 2 1 2 1 2 3 şeklinde ritmi devam edecek. İlk ölçümüzle başlayalım. Es, re, mi, fa, mi, fa. Son fa'mızı süsleyebiliriz. Es, re, mi, fa, mi, fa. İlk notamız re'yi de çırpma şeklinde de alabiliriz. Es, re. Alt üst tezenemiz. Evet, topluyorum. Es, re, mi. Fa, mi dediğimde de fa'dan sole çarpma yapabilirim. Son fa'yı da süsleriz dedik. Evet, bunları da katarsak daha hoş bir melodi çıkacak. Mi, fa, fa, mi ve fa'lara çarpma koymuşuz solde. Fa'dan sole çarpma yapıyorum. Mi, fa, fa, mi. Evet, ne dedik? Çarpmalarımızı biz koymasak bile zaten her derste çarpmalarımızı yapıyoruz ama koyulmuş notalarda da bu şekilde görünüyor diye bunu belirtmiştik. Re, re, mi, re, do. Re, re, mi, re, do. Fa'ya çarpma koymuşuz. Solden yapamaz mıyız? Yaparız çarpmalarımızı. Yine solden yaparsak ne olur? Gibi. İlk ölçümüzü toplayalım. Son do'muzu da ne yaptık? Dördüncü parmağımızla yedinci perdeden çarpma yaptık. Toplamımız bu oldu. Devam ediyoruz. Bir merdiven mantığı var burada. Do, re, mi, mi dediğimde de araya bir boşta la sıkıştırırsam güzel olacak. Es, do, re, mi, la, mi gibi.
Re, mi, re dediğimde de mi'yi süslüyorum. Re'ye de çarpma yapıyorum. Do, re, do, si, la, si. Ne yaptık? Do, do'yu süsledim. Si, la, si'de de la'yı si'nin yardımıyla çektik. Si, la, si, evet. Toplayalım kümemizi. Diğer ölçülerimizi de görelim. En baştan saz bölümünü toplarız. Şimdi ikinci ölçüyü toplayalım sadece. Üçüncü ölçümüz Es, si, do, re, re, mi, re. Re'lerde çarpma yazılmamış. Ama ne yapıyoruz? Biz yine alışkanlık halinde burayı çarpma haline getirmemiz gerekiyor. Re, re, fa diyez 3'te, re, re, solden, re, re, fa'dan hepsinden de çarpmalarımızı koyabiliriz. Hangisinden koymak isterseniz. Es, si, do, re, re, mi, re, mi, re, re, do. Çarpmalarımızı yazmışız zaten. Mi, re, re, do. Si, do, si, la. Si, si süslüyoruz. Do, si, la. La'yı süslüyoruz. Üçüncü ölçüyü toplayalım. Es, si, do, re, re, mi, re, mi, re, re, do, si, do, si, la. Dörde geçtim. La, la, si. Sadece la'yı karar sesi aldık. Başka bir şey yok. Do, re, do. Do dediğimde süsledim do'yu. Do, re, do, si, do, si. Yine si, do, si dediğimde do'yu süsledim. Si, la, la. Herhangi bir şey yok. Düz çaldık. La, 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 la. La'larımızı zaten çift ses olduğunu belirtmişiz, yazmışız. Karar sesimiz yani. Herhangi bir şekilde farklı bir şeyimiz yok. Üst alt üst alt tezeneyle aldık. La, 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 la. Şimdi en baştan burayı toplayalım. Hem de solfejini de yapayım. Es, re, mi, fa, mi, fa, mi, fa, fa, mi, re, re, mi, re, do, es. Do, re, mi, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, si, es. Si, do, re, re, mi, re, mi, re, re, do, si, do, si, la, la, si, do, re, do, si, do, si, si, la, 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 la. Evet.
Geçtik şan bölümümüze şimdi. Es, fa, sol, la, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi. Düz hali bu olur. Biraz bir şeyler katalım. Es, fa, sol, la, la dediğimde küçük bir oraya akor parçası basabiliriz. Es, fa, sol, la. Evet, ne yaptık? La. Küçük bir arpej ne yaptık? Alt tel, üst tel, orta tel. Alt, üst, orta tellerde arpej yaptık. Tekrar bir daha alalım. Devam ettiğimizde sol, solü çarpma yaptık. La, sol, fa, fa'yı süsledik. Sol, fa, mi, mi'yi süsledik. Şimdi toplayalım. Es, sol, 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 sol. Son solumuzu süsleriz. Fa, sol, fa, mi, fa, mi, re. Fa süsledik. Sol, fa, mi süsledik. Fa, mi, re. Evet. Burayı 1-2 de yapabilirsiniz. 1-2 parmakla yaparsanız solü re ile çift ses alırsınız. Veya 6. ölçüden gelirsem şöyle olur. Veya da 2-4 ile alabilirsiniz burayı. Ama biraz daha çarpmalarınızı az koyacağınız için biraz kısır kalabilir. Ama burası söz bölümü zaten. Çok da problem olmaz zaten. Sade de çalabilirsiniz. 8'e geldik. Es. Re, mi, fa, mi, fa, mi, fa, fa, mi. Yukarının aynısı, saz bölümünün aynısı burası. Re, re, mi, re, do. Herhangi bir şey anlatacağım bir şey yok. Geçiyorum. Es. Do, re, mi, mi, re, mi, re, do, re, do, la, si. Bu da ikinci ölçünün aynısı. Sadece ikinci kümesi mi, mi değil de mi, mi gelmiş. Devam ediyorum 10. ölçü. Es, si, do, re, re, mi, re, mi, re, re, do, si, do, si, la. Burada yine 3. ölçünün aynısı. Devam edelim 11. ölçümüze. La, la, si, do, re, do, si, do, si, si, la, la. La, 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 la. Evet, aynı şeyler olduğu için dersi uzatmamak için zaten anlatacak da bir şey yok. Yukarıda aynılarını anlattık. Şimdi arkadaşlar toplamının hepsini çok yavaşça toplayayım ve sözcükleri de koyalım. Evet, hızla verdik ki anlaşılsın diye. Ve aynı zamanda ne yaptık? 5. ölçüye la, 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 la yapabildiğiniz gibi la, fa, sol, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la, la da yapabilirsiniz. Evet. Şimdi de sözcüklerin oturmasına bakalım. Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan. Röpriz var, burası bir kez daha söyleniyor. Sonra 8'e geçiyoruz. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Evet, tekrar yine röpriz var. 8 ile 13 arası, pardon 12 arasını tekrar bir daha söylemiş olacağız arkadaşlar.
Notanın altına birinci kıtanın sözcükleri yazılmış. Ayrıca nakaratı da bu şekilde yapıyoruz. Onu nereden anlıyoruz? Notanın altına yazılmamış nakaratın sözcükleri ama bildiğimiz üzere aşağıdan yukarıdan dediğimiz kısmın yani 8 ile 11 arası aynı zamanda Azrail'in gelir kendi kısmına geliyor. Bir daha röpriz yaparsan geçtim dünya üzerinden kısmına geliyor. Bu şu anlama geliyor. Buradaki 8 ile 11'i 3 defa röpriz yapacağız ki biz hem son birinci kıtanın son mısrasını söylemiş hem de bağlantı kısımlarını, nakarat kısımlarını söylemiş olacağız. Ve biz burada döktüğümüz notayla birinci kıtayla nakaratı söylemişsek bunu tekrar bir daha en baştan aldığımızda ikinci kıta ve nakarat için söylemiş olacağız. Bu durumda da türkünün tamamını çalmış olacağız arkadaşlar. Evet, kısa bir dersti ama güzel bir ders, faydalı olacağını düşündüğüm bir ders ve ayrıca çok güzel bir türkü sizler de çalmak isteyeceksiniz. Yorum ve beğenileriniz için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ve katıl butonuyla da bizlere yardımcı olduğunuz için ayrıca teşekkür ederiz. Şimdilik bu kadar çalışmamız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.